Galatasaray'da verilen maaşlar dudak uçuklattı. 2023-24 sezonu transfer döneminin sona ermesinin ardından Galatasaray'ın kadrosu da netleşti. 14 yeni oyuncuyu takıma dahil eden Sarı Kırmızılar maaşlarda ise kesenin ağzını açtı. İşte haberin detayları. Transfer döneminde adından söz ettiren hamleler yapan Galatasaray yıldız isimlerle kadrosunu güçlendirdi. Cimbom transfer bilançosunu ise yaklaşık 11,8 milyon euro ekside kapattı. Galatasaray Başkan Vekili Erden Timur, Eylül ayı olağan genel kurulunda gelir gider dengesi hakkında konuştu. Başı Icardi, Zaha, Ziyech ve Davinson Sanchez gibi isimlerin çektiği listede Sarı Kırmızılılar 2023-24 sezonunda oyunculara toplam 49,1 milyon euro yani yaklaşık 1,4 milyar lira net ücret ödeyecek. Bu ücretin 10 milyon euroluk kısmı ise sponsorlar tarafından karşılanacak.
Galatasaray Eyüp Aydın'ı resmen transfer etti. Galatasaray Şampiyonlar Ligi A grubunda mücadele edeceği Alman devi Bayern Münih'ten genç oyuncu Eyüp Aydın'ı kadrosuna kattı. Transfere ilişkin kapı açıklaması da gerçekleştirildi. Transfer sezonunun en hızlı takımlarından Galatasaray ard arda transfer bombalarını patlatmıştı. Sarı Kırmızılılar Icardi'nin bonservisini Paris Saint-Germain'den aldıktan sonra kadrosuna Kerem Demirbay, Kaan Ayhan, Angelino, Cedric Bakambu, Halil Dervişoğlu, Siraçan Nas, Günay Güvenç, Wilfried Zaha, Tete, Hakim Ziyech, Ndombele ve Davinson Sanchez'i dahil etmişti. Galatasaray'ın yeni transferi Eyüp Aydın oyun stiliyle Almanların ünlü yıldızı Toni Kroos'a benzetiliyor. Bayern Münih formasıyla U17, U18, U19 ve Regional Liga Bayern'de toplam 63 karşılaşmada forma giyen genç futbolcu söz konusu maçlarda 4 kez de rakip fileleri sarsmayı başardı. Takım arkadaşlarına 10 kez gol pası veren genç yetenek bu sürede 13 kez de sarı kart gördü. Bayern Münih'i Galatasaray korkusu sardı. Jürgen Klinsmann'dan flash açıklamalar. Alman futbolunun efsane golcülerinden Jürgen Klinsmann, Şampiyonlar Ligi A grubunu değerlendirdi. Şu an Güney Kore milli takımının hocalığını yapan ve geçmişte Bayern Münih'te hem oyuncu hem de teknik adam olarak görev alan Klinsmann'a göre grupta her şey olabilir.
Ünlü futbol adamı Bayern ve Cimbom'un yanı sıra Manchester United'la Kopenhag'ın yer aldığı grupla ilgili olarak zor bir grup. Kağıt üstünde Bayern Münih ve Manchester United önde gözüküyorlar ancak Galatasaray'ın da olduğu grupta onların işi hiç kolay olmayacak ifadelerini kullandı. Galatasaray'ı da değerlendiren ünlü futbol adamı, Galatasaray Avrupa'nın en önemli kulüplerinden biri. Güçlü bir takım. Mauro Icardi gibi önemli bir golcüye sahipler. Çok beğendiğim ve son derece kaliteli bir futbolcu Icardi. Özellikle Galatasaray'ın iç saha taraftar desteği oldukça fazla. Oyunculuk kariyerimden de bildiğim için Galatasaray Almanya'ya geldiğinde de hiç yabancılık çekmeyecektir. Muhtemelen Münih'teki karşılaşmada tribünde 35 bine yakın Türk taraftarı olacaktır. Almanya'daki Türklerin onları yalnız bırakmayacağından eminim. Almanya'daki maç da zor olacak, diye konuştu. Muslera'dan 16 yıl sonra bir ilk. Galatasaray forması altında 13. sezonunu geçiren Fernando Muslera yeni sezona da harika girdi. Ligde ilk 3 maçta kalesini gole kapatan Uruguaylı file bekçisi yeni bir ilke imza attı. Muslera ligin ilk 3 haftasında kalesini gole kapatarak Cimbom'da ilk kez bunu başardı. Ayrıca Muslera sadece kendisi adına değil kulüp adına da 16 yıl sonra ilk 3 maçta kalesini gole kapatan ilk kaleci oldu. Son olarak 2007-2008 sezonunda Aslan'da bu durumu Orkun Uşak başarmıştı. 37 yaşındaki eldiven Şampiyonlar Ligi elemelerinde de son derece başarılı bir performans sergiledi. Muslera başta Molde maçları olmak üzere oynanan hemen her maçta altın değerinde kurtarışlar yaptı. Uruguaylı Yıldız'ın Galatasaray'la olan sözleşmesi bu sezonun sonunda sona erecek. Mostafa Mohamed Fransa'da şov yapıyor. 4 lig maçında 4 kez rakip fileleri havalandıran Mısırlı forvet Mostafa Mohamed gol krallığında zirvede. Yıldız santrafor bu süre içinde takımının attığı 5 golün 4'üne direkt katkı verdi. Ancak Nantes 25 yaşındaki futbolcunun üst düzey performansına rağmen 4 maç sonunda 2 puanda kaldı. Nantes, Galatasaray'a Mustafa Muhammed'in bonservisi için 5 milyon 750 bin euro ödemişti. Galatasaray ise genç yıldızın bonservisini almak için Mısır kulübüne 4,5 milyon euro ödemişti. Mata'nın yeni takımı resmen açıklandı. Galatasaray'da geçen sezon şampiyonluk yaşadıktan sonra sözleşmesi sona eren ve boşa çıkan Juan Mata'nın yeni takımı resmen açıklandı.
Geçen sezon iddialı bir kadro kuran Galatasaray, pastanın çileği olarak adlandırılan transferlerden biri olarak İspanyol orta saha oyuncusu Mata'nın peşine düşmüştü. Manchester United'da sözleşmesi sona eren Mata, Galatasaray'ın yapmış olduğu teklifi kabul ederek sarı kırmızılı formayı giymişti. Bir yıllık opsiyonlu 2 yıllık anlaşmaya varılan Mata, Galatasaray'dan yıllık 1.9 milyon euro net gelir elde etmişti. Ancak İspanyol yıldızın performansının teknik direktör Okan Buruk tarafından beğenilmemesi üzerine sezon sonunda opsiyon kullanılmadı ve Mata serbest futbolcu oldu. Kariyerinde toplam 13 kupası bulunan Juan Mata, bir Dünya Kupası, bir Avrupa Şampiyonluğu, bir Şampiyonlar Ligi, 2 Avrupa Ligi, 2 İngiltere Kupası, 2 İngiltere Lig Kupası, 1 İspanya Kupası, 1 İspanya Süper Kupası, 1 U21 Avrupa Kupası, 1 U19 Avrupa Kupası ve 1 Türkiye Süper Lig Kupası kazandı. 2014 yılında İspanyol Yıldız 44 milyon euro karşılığında da Manchester United'a transfer olmuştu. Iniesta, David Villa, Bojan Krkic ve Sergi Samper gibi yıldız futbolcuların da bir dönem oynadıkları Japon takımı Vissel Kobe, Mata ile resmi sözleşme imzaladıklarını resmen açıkladı. Juan Mata Galatasaray'da geçen sezon ligde çıktığı 16 maçta 3 gol atıp 1 de asist yapmıştı. Avrupa Galatasaray'ın transferlerini konuşuyor. Galatasaray yaptığı transferlerle dünya çapında ses getirdi. Geçen sezon kadroda yer alan ve taraftarların sevgilisi olan Mauro Icardi'nin bonservisini alan Sarı Kırmızılılar, Wilfried Zaha, Hakim Ziyech, Tanguy Ndombele, Davinson Sanchez, Tete, Kerem Demirbay, Angelino ve Cedric Bakambu gibi yıldızları kadrosuna katarak dikkatleri üzerine çekti. Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmayı başaran Sarı Kırmızılılar, Bayern Münih, Manchester United ve Kopenhag'la A grubunda bir üst tura çıkmak için mücadele edecek. Yıldızlarla dolu bir kadro oluşturan Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nde grubu ilk iki sıra içerisinde tamamlayarak bir üst tura çıkmak istiyor. Galatasaray'ın yeni kadrosu Avrupa'da da yankı buldu. Fransız Foot Mercato, Galatasaray Avrupa'yı çılgına çevirdi başlıklı bir haber yayınladı.